Hiç hak ettiği ilgiyi almadığını düşündüğünüz animeler var mı? Bu animeyi daha fazla kişi bilmeli, bu anime niye daha fazla övgü almıyor dediğiniz. Benim epey var ve bu video serisinde size daha fazla bilinmesi gerektiğini düşündüğüm animeleri öneriyorum. Yani hoş geldiniz, direkt söylüyorum, video iki bin like geldiği gibi yeni bölümü atacağım. Öyle sekiz ay ara falan olmayacak. Yani abone olup like atarsanız YouTube videoyu daha çok önerir, daha çok izlenir, ben de daha çok yaparım. Tek tek animelerden bahsetmeden de özetleyeyim. Elimde üç tane anime var. İlki ciddi seinen bir yapım, yani yetişkin kitleye hitap eden ağır bir yapım. İkincisi ise özel bir anime, gözüktüğü gibi olmayan ilginç bir seri. Bununla ilgili açıklamamı geçmeden izlemeyin lütfen. Üçüncüsü ise benim çok sevdiğim konfor animelerimden birisi. Böyle aksiyonlu, eğlenceli bir yapım. Yani çerezlik güzel gelecek bir yapım. Bu arada diğer ikisi ana yemek olarak geçiyor. otuz dokuzuncu yüzyılda geçen bir hikaye hayal edin. Yapay zeka ve robot teknolojisi o kadar gelişmiş ki dünya artık makinelerin de insanlar gibi haklara sahip olduğu, resmen toplumun bir parçası haline geldiği bir yer. Robotlar evlenebiliyor, hatta çocuk evlat edinebiliyorlar. Fakat tüm bu gelişmelere rağmen insanlar makinelerin içine çok önemli bir protokol yerleştirmiş. Bir makine ne olursa olsun bir insana zarar veremez. İşte hikayemiz tam da böyle bir dünyada aniden ortaya çıkan ve dünyanın en güçlü yedi savaş robotunu hedef alan bir katilin belirmesiyle başlıyor. Bu gizemli katilin peşine ise o yedi robottan biri olan dahi dedektif Geçit düşüyor. Ortada çok önemli bir detay daha var. Katil bu süreçte bir insanı da öldürmüş. Peki bu katil bir insan mı yoksa robotların o aşılamaz kuralını çiğneyebilen bir makine mi? Monster animesini bilir misiniz? Mutlaka sosyal medyada orada burada gördüğünüzü tahmin ediyorum. Monster'ın ayrıca twentieth Century Boys ve Billy Bat mangalarının yaratıcısı olan Naoki Urasawa tarafından yazılan ve çizilen Pluto, aslen rahmetli büyük usta Tezuka Osamu'nun eseri olan Astro Boy'un bir yeniden yorumlanmasıdır. Bu arada bu abimiz ayrıca Dororo'nun da yaratıcısı. Yani Dororo bayağı eski bir seri aslında. Sonradan anime uyarlanıyor. Güzel anime bu arada, öneririm. iki bin üçte çıkan bu manga yıllar sonra da Madhouse ve Mappa'nın kurucusu olan Masao Maruyama'nın yapımcılığında altı yıl aşkın bir sürede tamamlanarak iki bin yirmi üçte animesi çıkış yapmıştı. Kısacası arkada çok baba isimler var. Müziklerini bile JoJo's Bizarre Adventure'dan tanıyacağınız Yugo Kanno üstleniyor. Dolu dolu abi, yok yok. Buna rağmen Pluto neden yeterince popüler olmadığını anlayamadım. Hatta bu durumun üzüldüğüm yapımlardan birisi. Günümüzde yapay zeka bu kadar popülerleşmişken, sadece birkaç tıklamayla karakter A I'de Makima'ya ayak numarası sorabiliyorken ya da Sora ikiye Miyabi'nin polisten kaçtığı bodycam görüntüsü yaratabiliyorken bu animenin neden MyAnimeList'te yüz bin izleyiciyi bile geçemediğini anlayamıyorum. Üstelik Netflix gibi dev bir platformda yayınlanıp sadece sekiz bölümden oluşmasına rağmen, gerçi bölümlerin bir saat olduğunu unutmamak lazım. Yani bir nevi yirmi dört bölümlük bir anime eşdeğer uzunlukta ama olsun, hala da underrated. Tabii şöyle bir durum var ki bu anime size anlattığım gibi bir yapımda değil. Az önce anlattığımdan ne anladınız mesela? Yapay zeka çok gelişmiş, işte robotlar toplumun içinde, bir tane katil çıkıyor, dedektif de bunu yakalamaya çalışıyor, değil mi? Aslında bu buzdağının görünen kısmının da tepesi. Eğer daha önce Naoki Urasawa'nın bir eserini okuduysanız veya izlediyseniz bu abimizin alternatif tarih yazmayı, hikayesine tarihi olaylara paralellik kurmayı ne kadar sevdiğini bilirsiniz. Hatta Billy Bat'in mevzusu direkt buydu. Ve Pluto'da da bu olay tabii ki de var. Pluto nasıl derdi robotlar değil, insanlığın ta kendisi.
Hikayemiz aslında büyük abi yani süper güç olan bir ülkenin kitle imha silahı bahanesiyle aslında masum olan bir ülkeyi nasıl mahvettiğini anlatıyor. Savaşın iki taraf için de ne kadar yıkıcı olduğunu, bir katliamın ardından yatan trajedileri gözler önüne seriyor. Manga iki bin üçte yazıldığı için o dönemin olaylarına yani Irak ve Afganistan mevzularına değinmiş olsa da ne yazık ki Orta Doğu'nun kaderi değişmediği için günümüzdeki katliamları da yorabilirsiniz. Pluto her şeyden önce seinen yani doğrudan yetişkin kitleye hitap eden bir yapım. Ciddi, sert ve derin bir tonu var. Bu yüzden hiç anime izlememiş, animelerin ona hitap etmeyeni düşünen birisinin bile eğer konusu ilgi çekici buluyorsa rahatlıkla izleyebileceği bir yapım. Eğer Matrix gibi insan ve makine ilişkisini, varoluşu sorgulayan bilim kurgu yapımlarını seviyorsanız ya da alt mesajları olan, üzerine kafa yorabileceğiniz öyle her şeyi direkt anlatmayan bir yapım arıyorsanız Pluto'ya bir şans verin. Tam tersi olarak da bol bol aksiyonu, dövüş olan bir şey arıyorsanız Pluto size göre olmayabilir. Evet, dövüş sahneleri var ama bu animeyi asıl yapan şey diyalogları ve anlattığı o derin hikayesi. Bu anime başyapıt denecek türden bir yapım. Hem görsel estetiği, müzikleri, sunumuyla hem de hikayesi ve karakterleriyle cidden çok etkilendiğim bir yapım oldu. Katman katman açılan yapısıyla insan robot ilişkisini, ön yargıyı, sevgiyi ve özellikle de nefreti muazzam bir şekilde işliyor. Gene de şunu belirtmek isterim, bu yapım Naoki Urasawa eseri. Yani finalde, merak etmeyin spoiler vermeyeceğim, her şeyi anlamış ve çözmüş bir şekilde kalkmıyorsunuz. Bu yapımın genel kalitesinden sonra finali yeterince etkileyici bulamadığımı söylemek isterim. Sanki sönük gibiydi. Bundan dolayı böyle acele gelmiş, niye şuna değinilmemiş gibi düşünceleriniz olabilir ama bunun kasıtlı olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca anime uyarlamasının bilerek mangadan çıkardığı bazı detaylar var. Zaten yapım genel olarak en gerizekalının bile anlaması için bir çaba göstermiyor. İzlerken kafa yormanızı, üzerine düşünmenizi, yani beyninizi kullanmanızı istiyor. Bu değişiklikler de ondan kaynaklı. Ha bir de Türkiye'de geçen bir kısım var. Türk karakterler falan vardı sanırım, öyle bir şeydi. Yahoo abi, as bayrakları bizim ülkenin bahsi geçti. Aslında bu anime üzerine derinlemesine girmek çok isterdim. Yani şu spoilersız önermem bile incelemeye dönüşmüştü. Bayağı bir şey çıkarıp bu haline anca getirebildim. Abi başı ve sonu olan, ciddi ilerleyen, saçma sapan esprilerin dönmediği bir anime arıyorsanız kaçmaz. Kesinlikle izleyin. Ranking of Kings. İnsanların animelerin hatta genel olarak animasyonların çizim stilleriyle ilgili büyük bir problemi var. Sırf alışık olmadıkları bir tarza sahip diye bir seri anında şöyledir böyledir diyerek yargılayıp ondan uzak duruyorlar. Bu olaya verebileceğim en iyi örneklerden birisi bence JoJo serisi. Ya abi adamlar çok kaslı, çizimler çok garip gibi bahanelerle JoJo izlemeyi reddeden o kadar çok kişi gördüm ki. Ama işin ilginç yanı biliyor musunuz? Bu kişilerden ne zaman birini anime izlesem neredeyse hepsi ne kadar büyük bir önyargıyla yaklaştıklarını, yanlış düşündüklerini fark edip pişman oldum. Hatta zamanla animenin o kendi has tarzını ekstra olarak sevip övmeye başlayanları bile gördüm. Her şunu da söyleyeyim, bu herkes için tabii ki de geçerli değil. Yani sevmeyenler de mutlaka oldu. Ama burada şunu diyorum. Bir yapım hakkında izlemeden, okumadan, ne olduğuna bakmadan bir yargıya varmayın. Tamamını izle demiyorum. Yani One Piece'i sevip sevmeyeceğinizi anlamanız için bin bölüm izlemenize gerek yok. Ama yapımların kendini ifade etmesi için onlara bir fırsat vermelisiniz. Sırf çevrenizdeki insanlar yapım hakkında olumlu veya olumsuz konuşuyor diye, işte internette çok övüldüğünü veya çok gömüldüğünü görüyorsunuz diye o yapım iyi veya kötü olmuyor. İşte şimdi size bahsedeceğim anime de tam olarak böyle bir yapım. Çizim tarzı ilk başta çocuksu, bu ne la bebe animesi diyeceğiniz türden olsa da JoJo örneğinde olduğu gibi bu durumu kesinlikle gerçeği yansıtmadığını en baştan belirtmek isterim. Karşınızda benim en sevdiğim animelerden birisi olan Ousama Ranking, yani Ranking of Kings.
Hikayemiz kralların yeteneklerine ve başarılarına göre sıralandığı krallar sıralaması adı verilen bir sistemin olduğu bir dünyada geçiyor. Ana karakterimiz ise bu tatlış olan Bocchi. Bocchi bir prens ve en büyük hayali ise bir gün babası gibi bir kral olup sıralamada bir numaraya oturmak. Ama işler onun için hiç de o kadar basit değil. Hatta imkansız bile denebilir. Bocchi öncelikle sağır doğmuş bir çocuk. Bundan dolayı insanlarla pek iletişim kuramıyor. Ayrıca anne ve babası çok güçlü devler olmasına rağmen kendisi son derece küçük ve zayıf doğmuş bir çocuk. Yaş ilerlese bile bu zayıflığın üzerinden atamıyor. Krallığın en iyi kılıç ustasından eğitim almasına rağmen demir ve kılıcı kaldıracak kuvvete bile sahip değil. Onun tam aksine küçük kardeşi Prens Daida'nın hiçbir engeli yok ve pek çok konuda doğuştan yetenekli. Daha bu yaşında krallıktaki en iyi kılıç ustalarını yenebilecek seviyeye ulaşmış. Bu yüzden krallıktaki herkes yeni kralın Daida olacağına kesin gözüyle bakıyor. Kimse Bocchi'yi desteklemiyor, hatta onunla sürekli alay ediyorlar. Doğumda annesini kaybetmiş, babasının ise hastalığı yüzünden pek ömrü kalmamış olan Bocchi'nin ayrıca hiç arkadaşı da yoktur. Ta ki bir gün Kage adında gölge bir varlıkla tanışana kadar. İşte hikayemiz de tam bu noktada başlıyor. Ousama Ranking bu masalsı havasına ve çocuksu çizimlerine aldanmamanız gereken, beklediğinizden çok daha derin ve iyi yazılmış bir hikaye sahip bir anime. Yüzeysel basit mesajlar içeren bir çocuk animesi bekliyorken, çekinmeden karanlık konulara giren, karakterlerini epey gri, belirsiz tutan ve yetişkinlere hitap ederken hala da o tatlış çocuksu havasını koruyan bir yapımla karşılaştım. Bu arada animenin görselliğini de övmezsem olmaz. Çünkü animasyonun arkasında Attack on Titan ve Vinland Saga gibi işlerden tanıdığımız Wit Studio var. Bu yüzden görsel kalitede hikaye gibi muazzam. Benim bu anime izlerken en çok etkilendiğim şey karakterleri oldu. Yazar öyle bir yazmış ki hiç kimse hakkında net bir yargıya varamıyorsunuz. Aslında bu cümleyi daha fazla açıp örneklendirmek çok isterdim ama yapımın büyüsünü bozmak istemem. Bunu kesinlikle izleyip kendiniz görmelisiniz. Kısacası karakterler dışarıdan her ne kadar öyle gözükse de iki cümlede özetleyebileceğiniz basit tiplemelerden çok uzak. Ama izleme niyetinizi arttırmak için küçük bir bilgimsi bir şey vereyim. Ana karakterimiz Bocchi'nin sürekli böyle acı çeken, ağlayan, ezik bir karakter olduğunu kesinlikle sanmayın. Yaşına rağmen yaptıkları ve cesareti hafife alınacak gibi değil. Düşündüğünüzden çok daha güçlü bir çocuk. Sadece doğru şekilde eğitilmedi. Bölümler devam ettikçe bayağı gelişim gösteriyor olanımız. Yani Deku'dan daha iyi, öyle diyeyim size. Mutlaka bir şans verin, çok sağlam bir animedir. Animenin şu an yirmi üç bölümlük bir tane sezonu var. Bir de bir tane ek içeriği var. Bu ikinci sezon ve ana hikayeyle bağlantısı olan bir şey değil. Mangadaki yan hikayeleri anlatıyor. Ek içeriği izlemenizi önermiyorum. Ben sevmemiştim. Özetle tek sezonu var, yapıştır izle. Ve son animemiz Lycoris Recoil. Dürüst olacağım, bu animeye kapağı koyacak kız bulamadığımdan ekledim. Yani öyle az bilinen, aşırı underrated bir yapım değil. Ama yanlış anlamayın, gene de bayıldığım bir anime ve size zaten önermek istiyordum. Hatta belki görmüşsünüzdür. Büyük Üstad oyun yapımcısı Hideo Kojima da bir ara bu animenin tişörtleriyle dolaşıyordu. Agasıyla fotoğraf falan çekiniyordu. O bile seviyorsa, ben bile seviyorsam bir bildiğimiz vardır. Bence bu animeye bir şans verin. Peki konusu ne? Japonya'da suç oranları aşırı düşük, neredeyse sıfıra yakındır. Yani halk huzur içindedir. En azından durum halkın gözünden böyledir. Gerçekte Direct Attack adında gizli bir organizasyon gizli ajanlarıyla bütün suçları önleyip halkı korumaktadır. Bu gizli ajanlar Lycoris adı verilen çocukluktan beri özel olarak yetiştirilmiş yetim genç kızlardan oluşur. Halk içinde de genellikle okul forması giyip öğrenci gibi gezinirler. Bu Lycoris'lerden biri olan Takane Inoue de bir görevinde üstlerini dinlemeyip kendi kafasına göre hareket ederek L M G ile ateş açması yüzünden Kovulur.
クビじゃないです。あなたから学べとの命令です。
Kovul e, yerinin değiştirilmesi sonucunda da işini daha iyi öğrenmesi için Tokyo'nun en iyi likorisi olan Chisato'nun partneri olarak atanır.
今日からお互い相棒だ。仲良くしろ。
この人が。
よろしく相棒、千里です。
井上滝菜です。
Diğer ana karakterimiz Chisato da Takina'nın aksine neşeli, eğlenceli, arkadaş canlısı birisidir. Ayrıca Chisato silah konusunda da çok yeteneklidir. İyi nişan almasının yanında mermileri sanki nereye gideceklerini ezbere biliyormuşçasına dodge'layabiliyordur. Ve bu kadar yetenekli olup sıralamada birinci olan Lycoris olmasına rağmen bir nevi problemli çocuk olmasından dolayı Takina gibi D A'den sürülmüştür. Lycoris adındaki kafede bu abimiz hem birlikte kafeyi işletiyorlar hem de ayrı görevlere gidiyorlardır. Ek olaraktan Chisato Lycoris'in aksine ölümcül mermi kullanmaz ve suçlu bile olsa kimseyi öldürmemeye çalışır. Soğuk kuralcı Takina'nın da bu tatlış neşeli kızımızla partner olmasıyla görevden göreve koştukları hikayemiz başlar. Lycoris Recoil benim konfor animelerimden birisi. O genel havasını çok seviyorum. Hem karakterlerimizin görevleri koşuşturduğu o aksiyonlu kısımlarını hem de kafe işlettikleri o yaşamdan kesiler havasını yapım birbirine çok güzel harmanlıyor. İlerleyen bir ana hikayemiz de var bu arada. Yanlış anlamayın. Bölümler devam ettikçe Takina ve Chisato'nun arkadaşlığının güçlenmesini, Chisato'nun geçmişini ve D A'den neden sürüldüğü gibi konulara değiniliyor. Bir yandan da bazı olayların arkasındaki bir terörist organizasyonu ve onun başındaki ana kötümüzü görüyoruz. Açıkçası ana ikilimizin dinamiğini ve yan karakterleri çok sevdiğim için anime yağ gibi akıp gitmişti. Ama işte animenin sorunu da bu. Bu mükemmel lezzeti o kadar kursamda bıraktı ki hala da yeni sezonu gelmiyor. iki bin yirmi ikide bir sezon yayınladılar, o da on üç bölümlük bir sezondu. Ha bir de sonradan böyle mini bölümler falan çıkarlar, hadi on dört bölüm olsun. E devamı nerede bunun? Kaç senedir ses seda yok seriden. Ben hikayenin devamını öğrenmek istiyorum. Bazılarınız hikayeyi bu kadar merak ediyorsan manga ya da novel oku diyecektir. Abi sorun da bu zaten. Bu anime çok şaşırtıcı bir şekilde orijinal bir yapım. Yani herhangi bir şeyden uyarlama değil. Mangası var ama manga animeden sonra uyarlandığı için yani hikayenin devamını anlatmıyor. Bayağı öyle on dört bölümde kaldık yani. Anime yapan stüdyo inşallah Solo Leveling otuz beş sezon yapmazsa göreceğiz umarım. Ya bu arada demeyi unuttum. Bu anime yapan stüdyo A bir Pictures. Bu adamlara bayağı doluyum bu arada. Yani hala da Sword Art Online'in yeni sezonu yok. Lycoris Recoil'ün yok. seksen altıyı da bunlar yaptı bu arada demiş miydim? seksen altının da yeni sezonu yok. Evet, seksen altı nerede abi? Yok. Aa. Engage Kiss falan diyeceğim. Onu zaten takan da yoktur. Yaptıklarını bile hatırlamıyorlardır. Öyle kaldık abi. Ya neyse, Makene'nin yeni sezonu yapacaklarmış. Ya oradan kurtarıyor en azından. Umarım çıkar da Hideo Kojima ile oturur izleriz ya. Evet, animeler bu kadardı. Umarım arasından beğendiğiniz bir yapım çıkar. Eğer yapımları izlerseniz bu arada kesinlikle yorumlarınızı yazın. Okuyorum yorumları biliyorsunuz zaten. Onun dışında dediğim gibi iki bin like geldiği gibi yeni bölümü yapacağım. Özellikle ilk videodaki seksen altı animesi çok iyi, ona net bir bakın. Radyum seviye katıl üyeliği aldığı için Mukatu'ya, Ali Karadaş'a, Leicester'a, Roroni'ye ve mister Johnson'a çok teşekkürler. Bye bye.